Evet, bugünkü dersimizde Python dilinde yazılmış, internetten dolar ve euro kurunu çeken ve bu bilgileri SQLite veri tabanına yazan bir proje var. Bunu inceleyeceğiz. Ayrıca dersin sonunda, projeden sonra class yapılarla ilgili birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi projemizi çalıştıralım. Şurayı boşaltalım. Evet. Run dedim. Projemi çalıştırdım ve şu anda kodlarım çalışmaya başladı. Buradaki projede 10 saniyede bir internetten verileri çekiyor ve bu verileri şuradaki sınıf nesnemle veri tabanına ekleme işlemi gerçekleştiriyor. Tabi bu ekleme işlemi while true döngüsüyle sonsuza kadar yapılacak şekilde hazırlanmış. Fakat bağlantı ile ilgili bir sorun yaşanırsa ve şu işlemleri yaparken try except bloğunda olduğu için break deyimiyle bu döngü kesiliyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Herhangi bir hatada döngü kapanmış olacak ve veri tabanı ekleme işlemi durdurulacaktır. Şu anda 10 saniyede işlemler gerçekleşti. Bu işlemlerimiz hem dolar ve euro bilgisini içerdiği gibi ayrıca şu anki zamanımızı da veri tabanına ekliyor. Şuna bir bakalım. Şunu durdurayım. SQLite'ın ücretsiz browser'ını açtım. Buradan projemizin olduğu klasöre geldim. Ve burada veri tabanının adı neydi? Şuradan bakalım. Yeni veri tabanı olması lazım. Evet, yeni veri tabanı isimli veri tabanıma kaydettirdim. Onu seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi zaten zamanını incelediğimiz zaman şu anda kaydedildiğini görmüş olacağız. Şöyle şunu kaldırayım. 21.57 diyor zaten. Tekrar açayım. Gördüğünüz gibi birkaç dakika önce bu işlemlerin gerçekleştiğini görüyoruz. Dolar ve Euro'nun alış ve satış bilgileri veri tabanına kaydedilmiş bir şekilde görülüyor. Şimdi bu projede kullandığımız sınıflardan biraz bahsedeyim. Ve bu sınıfların bu denem.1.py dosyasına nasıl eklendiğini onlardan bahsedeyim. Kendi modüllerinizi, kendi sınıflarınızı yazdığınız modülleri başka bir Python sayfasında eklemek için import anahtarını kullanıyoruz ve bunlar aynı dizinde yer alması gerekiyor. Gördüğünüz gibi denem 1.py dosyasıyla şurada kullandığım veri tabanı py aynı dizinde. Bunları bu şekilde import etmek kolay. Ama siz ileride aynı dizinde değil de her yerden erişebilmesi için siz ne yapmanız gerekiyor? Python'umuzun kurulu olduğu library klasörü var. Buraya atarsanız bu dosyanızı, veri tabanı py dosyasını her yerden import edebilirsiniz.
Ayrıca bir tane fonksiyonumuz, kullandığımız fonksiyona ait bir tane burada internetten dolar kuru getir.py diye bir Python dosyamız daha var. Bunu da import ediyoruz. Bunu ne için kullanıyoruz? Bu da dışarıdan iki parametre alıyor. URL ve JSON veri adı. Bunlar internetten veri çekilecek JSON veri şeklinde yayın yapan bir web sayfası olması lazım. Onun URL'sini gönderiyoruz. Daha sonra orada JSON veri adı dediğimiz yerde de şu şekilde göstereyim. Şu sayfayı incelerseniz kopyalayayım. Yeni sekmede bir açalım. Bakın burada JSON veri yapısını görmekteyiz. Burada anahtarlar var. USD al anahtarının değeri şuymuş şu anda. USD sat anahtarının değeri de şurada gördüğünüz değer. Ben burada fonksiyonda parametre olarak buraya yolluyorum. İşte buraya USD al veya sat deyip ona göre veriyi try except bloğu içinde parçalayarak tabi en başta response değişkenime request web sayfasına ekliyorum. Daha sonra şurada bakın veriyi parçalıyorum. Ve istediğim verilerin dizi içinde döndüğü için, bu liste şeklinde döndüğü için o veri kümesini alıyorum. Şurada return ile geri döndürmüş oluyorum. Şimdi buradan geri dönen verilerde veri tabanım bir nesne oluşturuyorum şurada. Gördüğünüz üzere veri tabanım nesnesi. Nereden oluşuyor? Veri tabanı sınıfımdan oluşuyor. Şurada import ettiğim modülden oluşuyor. Ve burada bu modülü oluştururken de yani veri tabanı oluştururken de dbSQLite class'ına bir parametre yolluyorum. Bu parametrede yani oluşmasını istediğim veri tabanımızın adı. Bu şekilde bir yapı oluşturdum. Bu yapıya göre veri tabanı oluşturuluyor. Daha sonra da ikinci şuradaki satırda da veri tabanına bir tablo ekliyorum. Bu tabloyu da biraz sonra sınıfımızı incelediğimizde göreceğiz. İki tane parametre geliyor. Bu iki parametreden birincisi tablomuzun ismi. Kurlar isimli bir tablo oluşturmuşum. Daha sonra listenin içinde, bakın şurası bir liste yapısı Python'da. Bu listede tablomuzun içinde yer alacak alanlar. Şurada göreceksiniz zaten onları. Döviz adı, alış, satış, zaman. Şimdi veri tabanı PY dosyamızı inceleyelim. Import deyip SQLite 3 modülünü ekledim.
Daha sonra class anahtarıyla bir tane sınıf oluşturacağımı belirttim. Ve Python'un sınıf oluşturması için parantez açıp iki nokta dedikten sonra yapılandırıcı metodumu şurada tanımlamış oldum. Buradaki define zaten bir metot tanımlayacağınızı, bir fonksiyon tanımlayacağınızı belirtir anahtar olarak. Daha sonraki bu init Python'da sınıfların yapılandırıcı metoduna aittir. Ve Python'da class'ların ilk değişken her zaman self olmalıdır. Buraya mutlaka self yazacağız. Daha sonraki virgülden sonraki kısım şurada gördüğünüz parametre alıyor demiştim ya, veri tabanımızın ismi buraya geliyor. Buraya geliyor ve buna göre veri tabanı oluşturuluyor. Gördüğünüz gibi self db adı yazıyor burada. Bu self db adı yazmasındaki sebep şu. Diğer metotların içinde de bu oluşturduğum self prefix ön adıyla oluşturduğum bu değişken bütün metotların içinde tanımlı oluyor. Yani global değişken oluşturuyoruz diyebiliriz. Buradan parametreden gelen veri tabanı adını alıyorum ve db adına eşitliyorum. Daha sonra bir connection nesnesi oluşturuyorum. Bunu neyden oluşturuyorum? SQLite 3 modülünden şuradaki parametrede göre veri tabanı adını alıp bir connection oluşturuyorum ve bu connection nesnesinden bir tane cursor oluşturuyorum ve bunu da global yapıyorum. Çünkü aşağıda bu imleç ekleme, çıkarma, veri tabanımızda silme işlemleri için kullanılacak. Ve en sonunda commit diyoruz. Bu işlem ise commit işlemi bu yukarıdaki işlemleri gerçekleşmesi için yapmamız gerekiyor. Buradaki satırda ise tablo oluşturma metodunu görmekteyiz. Tablo oluşturma metodu self, yine birinci parametremiz yine self. İki tane ayrıca parametre alıyor. Bunlar dışarıdan gönderilecek tablo adı ve tablo alanlar. Şurada gördüğünüz kurlar isimli bizim tablo adımız ve bunun içindeki alanları liste şeklinde yolluyoruz. Python'daki liste. Buraya geliyor. Daha sonra yine bir tane global değişkenimiz oluşuyor burada. Tablo adını alıyor. Tablo alanları adlı bir tane daha global değişkenimiz. Bu da yukarıdaki listeyi direkt içine alıyor. Daha sonra alanlar diye bir tane yerel değişken oluşturuyorum. Bu yerel değişkenin doldurulması için bir for döngüsü. Burada Python'daki for yapısı. Tek tek i değişkeni listenin içindeki elemanlarda geziyor. Ve bu gezme işleminden sonra SQL dilinin yapısına uygun SQL'de tablo oluşturmak nasıl yapılıyor? Buna şeyde bakabilirsiniz. Şuradan SQL <clears throat> create table deyip Clause derseniz yani SQL tablo oluşturma cümleciği buradan inceleyebilirsiniz bunları. Buna uygun bir şekilde alanları aldıktan sonra table name'i aldık zaten parametre olarak. Ama içindeki alanları oluşturmak için bakın burada alan 1'in ismi ve data tipi, veri tipini girmemiz gerekiyor ve aralarında virgül var. Bunu oluşturabilmek için for döngüsü kullandım. Gördüğünüz gibi tablo alanlar tek tek geliyor. Bakın şu tablo adı şuradan gelen ilk listedeki eleman. Ne buradaki? Döviz adı. Döviz adı geliyor. Döviz adı boşluk text veri yapısında ve virgül geliyor. Şuradaki şeye uygun olarak gördüğünüz gibi. Ve sonra bunu tek tek öbür gelen ve listedeki elemanlara göre gerçekleştiriyor. Alanlar değişkenini ekliyor. Daha sonra burası önemli. Her değişken sonunda virgül olacağı için en sondaki virgülü silmemiz gerekiyor. Burada bu işlem gerçekleştiriliyor. En sondaki virgülü silmek için. En sonda oluşturduğumuz bizim alanlarımız, yani şuradaki create table yapısına uygun olan alanlarımız self cursor execute fonksiyonuyla SQL cümleciği çalıştırılıyor ve böylece tablomuz oluşmuş oluyor. Devam ettiğimizde ekle fonksiyonumuzu, metodumuzu görüyoruz burada. Ekle fonksiyonumuzda bir parametre var. Self saymazsak tabi. Self zaten standart class'larda olması gereken bir parametre. Eklenecek veriler. Bu eklenecek veriler neler? Bakalım veri tabanı ekleri görüyorsunuz. Burada ben liste olarak göndermişim. Bak en sonda tekrar listenin kapandığını görebilirsiniz. Bu arada listenin içinde ne kadar eleman varsa bu fonksiyonumuz onları ekliyor. Yukarıdaki gibi işte değişkenlerimiz oluşuyor. Tablo alanlar, değişkenler, değerler. Ve for döngüsüyle eklenecek veriler SQL cümlesine uygun bir şekilde düzenleniyor. Yukarıda anlattığım gibi. Ve bunlar SQL string'ine ekleniyor ve cursor execute ile tekrar çalıştırılıyor. Burada listeleme şeyimiz var. Fonksiyonumuz, metodumuz var. Bu da iki tane parametre alıyor. Hangi alana göre listeleme yapacağımızı ve şartımız varsa bunu giriyoruz. Eğer yoksa boşluk gönderdiğimiz durumda zaten bakın ilk durumda ne diyor? Şartımız boşsa buradaki işlemleri gerçekleştir. Normal şartsız bütün alanları listeleme yapıyor. Şuradaki for döngüsüyle yazdırıyor. Ama şartımız varsa buna göre bir SQL cümlesi oluşturulmuş ve yukarıdaki parametreler buraya giriş yapıyor. Ve buna göre bir sonuç döndürüyor. Sil, güncelleme, veri tabanı kapat Metotlarımız var bunlardan başka. Silde alan ve şart parametreleri geliyor. Şurada silme işlemini gerçekleştirmiş miydik? Bakalım. Evet, şu anda pasifize yapmışız. Bunu açtığımız zaman ne yapacak? Veri tabanı sile döviz adı dolar olanları sil anlamına gelen bir işlemi gerçekleştirecek. Bakalım, bir silelim. Bakın şimdi tekrar yenilediğim zaman şuradaki dolarların hepsinin gittiğini göreceksiniz. En son tabi bu son eklendiği için bu duruyor. İşlem en başta sil oluyor çünkü bakın silden sonra tekrar veritabanı ekleme işlemi devam ettiği için o arada onu eklemesini gerçekleştirmiş. Gördüğünüz gibi bütün dolarlar silmiş, sadece eurolar kalmış. Hemen buraya euro deseydim, euro <coughs> pardon, şuraya euro deseydim o da euroların hepsi silinecekti. Şunu tekrar pasifize yorum satırı haline getirdim. Evet. Devam edelim. Burada metot da aynı şekilde işte biraz önce anlattığım gibi hangi alana ve şarta göre şey yapılacak, silme işlemi gerçekleşecekse ona göre bir SQL cümlesi cursor execute'de çalıştırılıyor ve commit ediliyor. Güncellede de şöyle gerçekleşiyor. Hangi alanda güncelleme yapacaksanız eski verisi, eski değeri neyse ve yeni değeri de neyse ona göre parametre yolluyoruz. Burada bir update cümleciği var. Bunda internetten SQL update clause deyip bunu bulabilirsiniz. Buna göre bir düzenleme yapılmış ve commit işlemi gerçekleşmiş. En sonunda da veri tabanımızı kapatmak için bir tane self con close metodu çağrılıyor. Evet. Şimdi burada class'ların yapısına önemli olması gereken hususlardan biri şu. Yani dikkat etmemiz gereken şeylerden biri. Şurada self'ler mesela bakın burada bir tane değişken oluşturayım. A eşittir dedim 3. Bu A değişkenini diğer metot görmeyecektir. Bakın burada A'yı kullanamam. Zaten Ctrl ve Space tuşuna birlikte basarsanız bakın burada A ile ilgili direkt bir şey yok. Zaten çalıştırmaya çalışsam sıkıntı çıkaracaktır. Burada yani A'yı kullanmaya çalışsam print A desem mesela hata verecektir. Şöyle yaptığım zaman zaten tabii bu şu anda fonksiyonumuzu şurada class'ımızı orada şey yaptık ama çalıştırma işlemlerini buradan yapıyoruz. Çünkü orada herhangi bir şekilde class'ı çalıştırmıyor. Sadece class'ın yapısını oluşturuyoruz. Class çalıştırmıyoruz. Bakın burada hatayı aldık. Ve diyor ki A tanımlanmadı. Şimdi Python'daki en güzel yanlardan biri bu. Gerçi nesneye yönelik programların çoğunda anahtar kelimeler var ama Python'da bu daha kolay geliyor kullanım olarak. Siz bir değişkeni self ön adıyla oluşturursanız her yerde kullanabiliyorsunuz. Bakın mesela bunu burada oluşturdum ve burada kullanabilirim.
Bakın, yine print a dediğim zaman şurada yapalım. Biraz önceki hatayı almayacağız. Kaydedelim. Run dedim. Gördüğünüz gibi hatamız yine var. Niye var? Tekrar inceleyelim. Ha, pardon. Ben burada self a şeklinde oluşturmuşum ama bu hatayı aldığımız iyi oldu. Bu içeride kullanırken de aynı şekilde kullanmanız gerekiyor. Self nokta a dememiz gerekiyor. Evet. Tekrar çalıştığında hatanın gittiğini göreceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi üçü de yazmış oldu. Evet arkadaşlar, Python'daki örnek projemiz bu şekilde. Class yapıları da gördüğünüz şekilde gerçekleşiyor. Örnek bir projenin de class yapısını incelemiş olduk. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.